Bilgisayarın icadı. Bilgisayarların temeli, 19. yüzyılda Charles Babbage'ın geliştirdiği analitik makine ile atıldı. Bu makine, modern bilgisayarların öncüsü olarak kabul edilir. 1930'larda, Alan Turing'in teorileriyle bilgisayar biliminin temelleri atıldı. 1940'larda, ENIAC gibi ilk elektronik bilgisayarlar ortaya çıktı ve bu makineler büyük boyutlu, devasa cihazlardı. 1950'lerde, transistörlerin icadı ile bilgisayarlar daha küçük ve daha hızlı hale geldi. 1970'lerde mikroişlemciler icat edildi ve kişisel bilgisayarların yolu açıldı. 1980'lerde, IBM PC ve Apple Macintosh gibi cihazlar evlere girmeye başladı. 1990'larda, internetin yaygınlaşmasıyla bilgisayarlar iletişimde devrim getirdi. 2000'lerde, dizüstü bilgisayarlar ve akıllı cihazlar günlük yaşamın bir parçası haline geldi. 2010'larda bulut bilişim ve mobil uygulamalar, bilgisayarların kullanımını daha da genişletti. Günümüzde, yapay zeka ve makine öğrenimi, bilgisayar teknolojisinin sınırlarını zorluyor. Bilgisayarlar, geçmişten günümüze hızla gelişerek, hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir.